Evet. Çalışma ve tevekkül hakkındadır. Yani rızık tedariki için çalışmak veyahut çalışmayı terk edip tevekkül eylemek, yani Rezzak'ın hiç olmadık bir şekilde ihsanının gelmesine itimat ederek oturup zikir ve tilavet ve taat ile meşgul olmak hususlarını beyan eder. Ey salik, eğer yakinin yok ise, yani rızık elde etmeye çalışmaksızın Allah Teala Hazretlerinin hiç hesap etmediğin bir şekilde senin rızkını sana ihsan edeceğine şüphen var ise, bir sanat sahibi ol ve sanat sebebiyle rızkını kazan. Böyle şek ve şüphe içinde bulunduğun halde sakın tevekkül göstereyim deme. Sen böyle bir şek, şüphe içerisindesin. Sakın böylelikle e ben e, Allah rızka kefil, ben tevekkül göstereyim, nasıl olsa rızkımı gö- gönderir gibicesine hareket etmeye kalkma. Böyle çalışmayayım, etmeyeyim, ben rızık, e, tesbihle, e, zikirle meşgul olayım gibi düşünceye girme. Çünkü yakinin yok. Bu mertebede değilsin. Ehlullah'tan böyleleri var mıydı? Evet vardı. Onlar mertebe almış. Artık rızıklarını Allahu Teala onlara bir vesile aracılığıyla göndermekteydi. Onlar da sürekli e, zikir ve ibadet ve taatle meşgul olmaktaydı. Ama kimler? Onlar. Onlar o mertebeye geldikleri için. Onun için yolun başındaki salik ya da mürid böyle bir şeye kalkışması hata olur. Kendi kendine zarar vermiş olur. Böyle bir şey yapma diyor. Sonra eğer böyle yaparsan, böyle şek ve şüphe içinde bulunduğun halde sakın tevekkül göstereyim deme. Sonra aç kalır ve neticede tevekkül denilen sıfatı da inkar edersin bu sefer. Çünkü tevekkül senin halin değildir ve senin indinde yakin sıfatından bir zevk yoktur. Henüz sen tevekkül ehli değilsin. Böyle bir tevekkül edip de Allah'a tam teslim olmuş samimiyet içerisinde değilsin. O zaman bu tevekküle, bu manada yapmacık tevekküle güvenirsen hata edersin, aç kalırsın. Ve sen yakininin kuvvetinden ve tevekkülünün iyi yönde oluşundan yana aczini hayal edersin. Yani rızık hususundaki şüphen ve rezzaka itimadının olmayışı senin hayalin ve vehmindir. Ve tevekkülünün iyi yönde oluşunda aczine hükmetmen dahi ancak bu vehim ve hayale dayalı olan bir hükümdür. İşin hakikati ise böyle değildir. Sen bir sanat edinerek çalışsan veyahut çalışmayıp rezzaka itimat ederek otursan senin takdir edilmiş olan rızkın seni bulur. Ancak Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri kulun itikadına göre tecelli edici olduğundan, dikkat edin, Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri kulun itikadına göre tecelli edici olduğundan tevekkülde yakın sahibi değilsen ve şüphen varsa bu vehim ve hayaline göre tecelli olup seni çalışmaya sevk eder. Ve çalışmak ile yorulmak senin rezzaka ait Rezzaka, rezzaka itimadının olmayışının cezasıdır. Nitekim Cenab-ı Mevlana fihi mafihte şöyle buyurur. İsrafın benim ahlakımdan olmadığı malumumdur. Rızkım olan şey muhakkak bana ulaşacaktır. Rızık için koşup onu aramak beni yorar. Eğer oturur isem rızkım zahmetsiz bana gelir. Yine fihi mafihte okumuştum, hatırıma geldi. Onu da paylaşmak istiyorum. Şöyle buyuruyor Mevlana Hazretleri. Heyhat, şaşarım ki insanlar rızıkları peşinde koşar dururlar. Bilmezler ki rızıklar insanların peşinde koşar. İşte bu hakikat burada kişinin rızkı. Bunu da daha önceki sohbetlerimizde hep beyan etmiştik. Rızıktan maksat nedir? Kişinin yediği, içtiği, boğazından geçen ve üzerine giy- giyerek eskittiği elbisesidir. Allah'ın kefil olduğu e, rızkı budur. Diğer kazandıkları, diğer malları, mülkleri, yaptıkları yatırımları kişinin kendine has rızkı değil. O, o kazandıklarını ise başkalarının e, rızıklarını kendi sırtından e, Allahu Teala onun sırtından başkalarına rızık göndermiş oluyor. Bu, bu manada sohbetlerimizde detaylıca bunu açmıştık. Detayına burada fazla girmek istemiyorum. Bu kadar beyan ettik. Devam ediyoruz. Şimdi işin hakikati böyleyken senin tevekküldeki yakininin yokluğu ve rezzaka itimadının olmayışı himmetinin noksanından ve aslının alçaklığından ve ilahi bilginin azlığındandır. Madem ki himmetin kamil ve aslın yüksek ve yüce ve ilahi bilgin çok değildir, o halde rızık hususunda vehim ve hayale tabi olduğun için takva sınırları üzerine, yani şeriatın çizdiği sınırlar içerisinde sanat sahibi olup ticaretle meşgul ol ve bunda gayret et. Yani rızkının peşinde bir işle meşgul ol diyor. Bilinsin ki bu tavsiyeler hak yoluna salik olanlara mahsustur. Dünya ehline değildir. Çünkü dünya ehli koyu cehalet ve benlik içinde bulunduklarından çalışmaksızın Allah Teala'nın rızık ihsan edeceğini kabul etmezler. Ve onlar Talak iki ve üçüncü ayette geçtiği gibi kim Allah'a karşı takva sahibi olursa Allah ona bir çıkış yeri nasip eder ve hesap etmediği bir yerden onu rızıklandırır. Ayeti kerimesinin yüksek ifadesinden şüphe ederler. Evet, dünya ehli bundan şüphe ederler. Çünkü hep kendilerinin kazanarak, kendilerinin çalışarak, kendilerine ait müstakil bir iradeleri ile bu işleri yaptıklarına inanırlar da ondan. Gücü kuvveti kendilerinde görürler. Oysa ki Bismillahirrahmanirrahim, La havle ve la kuvvete illa billah. Bu ayetin anlamını bilmezler.
Küfür ve inkar ehli ise bu hakikati kabul etmek şöyle dursun, alay ederler. Oysa hayatta yaşanan hadiselerin fiilen onları yalanladığının ve onlarla alay ettiğinin farkında olmazlar. Ve bu hadiselere karşı şans deyip geçerler. Şimdi ey salik, nefsin çalışmadan oturmayı ve tevekkülü talep ederse ona karşı bu talebinde mücahedeye, yani muhalefete kalkışma. Bu davasında ona müsamaha göster. Fakat herkesin seni tanıdığı mahalde sakin olmayıp bir şehre veya büyük bir şehrin bir mahallesine git ki o şehir veya mahallede zenginler veya kibarlar olduğu, oturduğu için fakirlerin ve gariplerin oturduğu bilinmesin. Yani o mahalde fakir ve garip bulunabileceği kimsenin hatırına gelmesin. Ve bu şehre gittiğin vakit dahi nefsini bu şehrin bir yerinde oturtma ve ona sık sık yer değiştirt. Yani iki gün bir noktada sakin olursan üçüncü günü başka bir noktaya git. Ve nefsini kimse ile birlikte yaşayıcı kılma ve ona kimseyi tanıttırma. Ve tevekkül davasında bulunan nefsini bu şekilde kıskıvrak her taraftan bağla. İnsan gördüğün ve o yerde sana para ve yiyecek gibi bir şey ile geldiğini zannettiğin veyahut bir adamın hareketini işitip onu görmediğin vakit tevekkül davasında bulunan nefsin sana der ki işte bu sana Allah tarafından bir yardım, yardımdır ki sana bu rızık yardımıyla dahil oldu der. Böyle olunca o gelen şeyi kabul etme ve onu getiren kimseyi geri, geri ver. Çünkü o rızık sana beklenti ile ve senin rızka bağlılığından dolayı gelmiştir. Ta ki bu beklenti ve bağlantı vaktinde Allah Teala Hazretlerinin o rızkı ne taraftan vereceği nefse açıldı. Şimdi madem ki nefsin mahluk vasıtasıyla beklentiye ve rızka bağlılığı vardır, açlıktan helak üzerinde olsan bile o gelen şeyi kabul etme. Neden? Çünkü diyor mahluktan bekliyorsun. Allah'tan değil, yine mahlukların sana o halini görüp de bekliyorsun. O halini görüp sana vermelerini bekliyorsun. Eğer beklentisiz sana bir şey gelir ve önünde hasıl olursa bu yardımların görülmesi indinde nefsinde ilk anda oluşan hatıraya dikkat et. İşte kalbe gelen ilk düşünce. Eğer nefsinde bu şeyden yana bir sıkıntı bulursan onu getirene geri ver. Çünkü ne dedi Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri? Kalbe ilk gelen düşünce haktandır. Bunu gözetebilirsen, bunu fark edebilirsen, anlayabilirsen bu düşünceyi gözet ve bunun üzerinde olduğun sürece hata etmezsin. Haktandır çünkü. Ama ilk düşüncenin akabinde, hemen akabinde diğer düşünceler gelir. Gelen düşünceler nelerdir? Sonra gelen düşünceler nefsten gelir, şeytandan gelir. Buna karşı ayırt edebilme yeteneğine sahipsen, bunu ayırt edersen büyük nimet elde edersin buyurur Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Evet, bu ilk gelen kalbe gelen düşünceyle Dikkat et, eğer nefsinde bu şeyden yana bir sıkıntı bulursan onu getirene geri ver. Sana şüphe veren şeyi sana şüphe vermeyen şeye terk et ve değiştir. Hadis-i şerifi gereğince amel et. Ve eğer ilk hatırada bir sıkıntı bulmayıp hırs bulursan muhakkak onun sahibi haristir. Onu geri ver ve kabul etme. İşte o zaman da hırs bulursan şeytandandır. Ve eğer bu şeyi getiren kimse hırsa yakın değil ise o zaman o gelen para ve yiyecekten muhtaç olduğun kadar al. Geri kalanını sonra bana lazım olur düşüncesiyle kenara koyma ve getirene geri ver. Evet, ihtiyacın kadar olanı al, ihtiyacından fazla bir şeyse geri çevir diyor. Ve tekkelerde ve mescitlerde ve buna benzer yerlerde oturma ki yardımseverler buralarda garip ve fakir kimseler bulunacağı düşüncesiyle para ve yiyecek gibi yardımlar getirmeyi adet edinmişlerdir. İşte bu bizim beyan ettiğimiz tavsiyelerin hepsi senin yakinini kuvvetlendirir ve eğer bu tavsiyeleri yapmazsan nefsin sana hıyanet etmiştir. Ben Rabbimin gayrını görmedim diyen Sufi'nin sözüne bakıp da madem ki vücutta hakkın gayrı bir mevcut yoktur, bana rızkımı ayağıma getiren kimse de hakkın gayrı değildir. O halde rızkımı hak ihsan etmiştir. Her ne hal içinde olursam olayım elbette ben onu kabul ederim deme. Bu sözü söyleme. Çünkü bu sözü Sufi kendi makamından söylemiştir. Bu sözü söyleyen Sufi kendi makamından söylemiştir. Onun sözü kendi makamına göre doğrudur. Fakat senin makamın bu makam olmadığı için senin onu dinlemen caiz değildir. İşte burada mertebeleri bilmek, her mertebeden hitabı bilmek ve gereğince hareket etmek mevzusu bir kere daha yerine oturmuş oluyor. Bunu her daim sohbetlerimizde dile getiriyoruz. Mertebeleri bilmek çok önemli. Söz hangi makamdan, hangi mertebeden söylenmiş? İşte sen o mertebedeysen evet o sözün muhatabı olursun. Veya o sözü sen de söyleyebilirsin. Ama ve lakin o makamda, o mertebede değilsen o söz sana fayda getirmez. Bunu bilmek gerekir. İşin aslında da bu sufi o sözü benim sana anlattığım şeye ters gelmesi ve muhalif olmak için dememiştir. Belki benim sözlerim seni bu sufinin makamına davetten ibarettir. Çünkü seni ikilik vehminden kurtarıp tevhid hakikatine ve yakine sevk eder. Şimdi sen henüz ikilik vehmi içinde bulunduğun halde işin başında sufinin bu sözüyle amel etmiş olursan hak yolunda tembel ve boş olan saliklerin işini yapmış olur ve yakinini takviye edememiş bulunursun. Evet, bu hususa çok dikkat etmen gerekir diyor. Evet.